Ne yesek? Bak yeni aramış bak arkadan aramış şarjım bile dedim ki. Dur lan şu numarayı yazalım. Abi bize yolla biz bakalım ona. Bu, bu hangi numara? 326 neresi oğlum? Efendim? Bakalım hemen. Efendim? Anlamadım. Alo. Buyur. Taşak mı içiyorsun lan? Hatay'danmış abi. Kafa Hatay, kafa. Yarra bak. Hatay. Ben maliyeden aramıyorum diyor amına koyayım. <laughs> Oğlum benim telefonumu nereden buluyorsunuz ya? Allah Allah. Allah Senin memnun numaranı alayım da geceleri sana çıplak fotoğraflar yollayayım. Ha dur şu numaraya bakıyordum. O direkt uyarı şüpheli numara işlem başlatın kimlerle şebekedir bunlar yakalansın dolandırıcı şebeke ara lan bir daha ara bir sana söveyim dolandırıcı inanmayın dolandırıcılar alo alo ya valla ben böyle bir şey görmedim Sercan diye bir adam var ne kadar güzel bir sesi var onun bayıldım Sercan Bey beni bulun ne var? <laughs> <laughs> Bizim millet kafayı yemiş ya. Kafayı yazmış bence. Açmayın dolandırıcı, açmayın dolandırıcı. Dur şimdi. Bak, taşak geçeyim sizde. Böyle Türk Telekom şeyi mi olur lan? <laughs> E, a, merhaba az önce bana mükemmel bir teklifle arama yapmıştınız. E, hattım kapandı. E, tam işlem yapacaktık. 22 GB. E, 22 GB. 22 GB'da 34 lira fiyat çektiniz az önce. Kaçırmamalıyım. Bekliyorum. Sesiniz çok bozuk geliyor. Umarım gene kesilmez ya. Çok heyecanlıyım şu an. <gülüyor> kapattı. <gülüyor> o kapattı. Error <laughs> verdi karı. Ya 22 GB böyle bir şeyimiz yok ki bizim ya. <laughs> Hay Allah'ım ya. Dur bakayım bir daha arayayım. Bu sefer de 168 GB. <laughs> ne olur <be? gülüyor> Yayını mı izliyor lan acaba? <laughs> Yanda bir dolandırıcının teki böyle. Ay, i̇yi günler. Gene kapattınız telefonu. Ben bu hatta alamayacak mıyım hanımefendi? Efendim? Ağrı Dağı'ndan mı arıyorsunuz? Ben... Kopuyor, kopuyor. Telefon kopuyor. Tamam. <laughs> E ee, Zübeyde Hanım vardı. 22 GB'lık e, şey veriyordu. Hat veriyordu bana. Sıt Sercan Bey var bir de. Sercan Bey'le de görüştük. Sesi güzel olan. Sı Sercan Bey'i bana bağlarsanız çünkü tam anlaşmayı yaptık. Adresi veriyordum. Patladık. Sı Ablacığım siz nereden arıyorsunuz? Yani şey e, sesi <laughs> Sesiniz çok kötü geliyor. Bir kendi şirketinize hat alsanız önce ya. Türk Telekom efendim. Türk Türk Telekom'dan arıyorsunuz da Türk Telekom'un kendi hattı yok mu? Ablacığım çok fazla kesiliyor telefon. Sesiniz kötü geliyor. <laughs> Siz beni duyuyor musunuz? Siz, tamam o zaman. Siz sıkıntı yok. Ben sizi duymasam da cevaplarım. Ee, bana 22 GB hat teklif ettiler az önce. 23 liraya. Ben onu almak istiyorum. 22 GB internet, 100 dakika her yöne 50 SMS, turbo turbo internet paketi dedi bana. Sadece internet üzerinden iş yapıyor yani. Efendim? Sercan Bey. Bir aktarın Sercan Bey'le bir ben bir konuşayım. Sesi güzel olan ama. Alo. Alo. Evet, o, Sercan, nasıl Sercan Bey nasılsınız? Ben deyim, çok teşekkür ederim. Ya ulaşmaya çalışıyorum. Sizle görüşemedik bir türlü. İyisiniz, her şey yolunda. Ya bana e, 32 GB'lık bir hat lazım. Az önce konuştuk aslında ama ee, 32 GB 100 dakika her yöne 50 SMS 12 pardon 12 değil abarttım pardon 19 liralık bir hat teklif ettiler ee, şeyim hattım kesildi konuşamadık ya efendim bana 50 lazım ama 32 dediler en fazla o varmış Efendim Alo, Evet Ali Osman ben e, ben cep telefonu cep telefonu 50 GB cep telefonu interneti lazım bana ben çünkü sabahtan akşama kadar porno izliyorum, getmiyor abi yani 1080p'de iptal oluyor, yarıda kalıyor tam iş üstündeyim tak kesiliyor anasını satayım. Kotam bitiyor yani. Sizde porno bir üyeliği var mı ekstradan? Ücretsizden oluyor ya Twitch, aman e, böyle Facebook falan. Bilmiyor musunuz? Aman akudum çocuğu sen öyle <laughs> Bilmiyorum derken bir üzülmüş. Üzül, <gülüyor> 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 ya o... Kandırıyormuş diye böyle. Bunları böyle... <laughs> Yok o küfür, et, küfür etmeyeceksin oğlum bunları. Bunları küfür etti mi kapatır. Bununla böyle taşak geçeceksin. Ha, alışıklar evet. bir de oğlum bunlara kaç kişi sövüyordur. Baksana eşimi de aramışlar. Telekomla arıyoruz. Telekoma geçersiz aynı paketi yarı oranda. Karı 12 defa hattınız ücretsiz gelecektir diye boş bir cümle kurdu bana. Oradan kıllandım. Ama Sercan Bey'in sesinin güzel olduğunu nasıl anlamışlar anlamadım. Gelmiyor ki adamın sesi. Ne bileyim onu. Kes, kesik kesik. <laughs> Başka nasıl trolleyebiliriz bunları? Yani sen değil de mesela bir arkadaş bu arkadaşların numarasını Discord'da yaz. Dur bakayım. Hani... Bir de çocuk sesiyle arayayım. <laughs> Alo? Alo? Tamam. <laughs> Senin numarayı engellemiş falan olabilirler bu arada. İyi günler. Alo. Buyurun efendim. Türk Telekom müşteri hizmeti efendim. Alo e? Ali Osman Güler Yüz'e göçeceğim. Evet ben Ali Osman Güler oğluyum abi. Bir şey diyebilir miyim? Tabii buyurun efendim. Ben bütün gün PUBG Mobile oynuyorum. Bir de e, benim babam... Babam bana e, Pornap diye bir site vardı. Ben orayı izliyorum. pipimde küçük Çok bir hareketler. Ali Suhan Bey anlamadım. biraz daha sorar mısınız? anma diyorum. Anladın mı? Nasıl anlamadım sen? ses tam gelmiyor. Ananın amı diyorum lan. Abi. Sesinizi anlayamıyorum ki beyefendi. Ananızın mı Aa, amından La, orası mı konuşuyorsunuz? amından ananızın anından bahsediyorum. La orospu çocuğu. Sen millet dolandırmayı utanmıyor musun lan? Ya kapattı. Ananı <laughs> <laughs> Ne bir hizmeti be. Bayağı Türk Telekom ha. Bayağı Türk Telekom. A ananın Anamın anından mı arıyorsun? Ama Sercan sinirlendi. Sercan sinirlendi. Sercan'ı bir daha ararsam şey adresimi arayacak. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bana niye Ali Osman diyorlar abi? Ha, adam database'i de doğru alamamış. <laughs> Ali Osman'la mı görüşüyorum? <laughs> Bak arıyor arıyor dur. Alo. Alo. Buyurun. Efendim, e, sizinle görüşme sağlayacakken şarjımız bitecekti sizlere. Evet. Şimdi efendim, hanımefendi e, bana e, e, bana 50 GB'lık internet lazım bir kere. Bana onu sağlayabiliyor musunuz? 50 GB. Alo. Efendim, yani şöyle söyleyeyim sizlere. E, 2 GB mi istiyorsunuz internet efendim? 50 GB. 50 GB. Yani şöyle söyleyeyim az önce size sunduğum tarifeyi e, kabul etmişsiniz efendim. Yok ben e, kararımı değiştirdim. Sercan Bey, Sercan diye biri var mı orada? Az önce konuştuk da. Alo. Efendim Sercan Bey telefonu. Bir Sercan Bey alabilir miyim? Peki efendim. Sercan. Lan ya. Niye girsem? Alo. Alo. Söyle. Sercan. Sen söyle. söyle. Oğlum sen benim karıma mesaj atıyormuşsun. Ne? Sen benim karıma mesaj atıyormuşsun lan dalayarak. Bekle ben seni kendi özel numaramdan arayacağım. Senin amına koyacağım ara beni. Adam işi kişiselleştiriyor abi. <laughs> Baya işi gücü bıraktı adam. <laughs> Dolandırıcı numaradan değil kendi özel numarasını. <laughs> abi bunu bir dolandır sana. Dolandır mı lan <gülüyor> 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 ha, işte bu? Ha i̇şte bu ibneler aslında daval diyeceksin, üşenmeyeceksin anladın mı? Gideceksin, vereceksin avukata. Ee, ya bam... sanırım satış yapmadan eline şey geçmiyormuş koz. Yani davalayabilmek için adamlardan bir şey satın alman gerekiyor. Sonra ulaşması zor falan filan. He. O yüzden böyle bir açık gibi bir şey yakalıyorlarmış bunlar. Çok zahmetli bir işmiş yani. Baksana oğlum şikayet vardı Binlerce yorum var oğlum. Evet evet ba baya ne? baya numara şeyli. Ne derler? Yok numara vermeyeyim. Numara galiba Twitch'te vermek yasak abi. Dolandırıcı da olsa vermeyeyim boşver sen vermiyorsun da işte rastgele bir arkadaş Discord'da yazabilir belki O da mı? Biri bulmuştu Siz? mesela. Onu gördüm ben. Biri bulmuştu. Evet. Bir yazdılar yani. mesela. Onlar kim bilmiyorum. Onu şey yaparız. Ye <laughs> yemek yemek sepeti kodu atma oğlum. Ha ben ama yayını hemen kapatmayacağım ki. Ya da ne yapalım biliyor musunuz? Ben yayını kapatayım. Bir yemek şey... memek yiyeyim, bir duşa gireyim. Ondan sonra tekrar Warband açayım abi. Çil takılalım. O arada uyumuşum değil mi? <laughs> Muhtemelen. Yok yok uyumam. Ama Sercan uyku açıyor. Sercan da öyle bir Sercan aramıyor ya. Sercan aramadı bizi. Arar mı oğlum? Manyak mısın ya? Bence arar bu arada. Çok rencide oldu çünkü abi adam. Yeter lan tam bokunu çıkarmayın Eğlendik güldük tamam. İnşallah dolandırıcılardır ya. Türk Telekom'a böyle bir şey yapmışsam çok büyük ayıp ya. Abi Türk Telekom'da Yok. Bile Türk ya, Türk Telekom e, tabi tabii canım. bari canım. E, tabii canım. E, bir kere aradığın zaman çalan müzik bambaşka bir müzik lan. Sercan da Ha Hadi mi İgo bana sövdü aslında. Evet evet. Evet sen üyelik istedin. Yok ben şey dedim ya. Ben küfür ettim. İlk ben ilk ben şey dedim çocukçasıyla. Benim çocuk sövdü. Ben sövmedim bu arada. <gülüyor> <gülüyor> Neyse. Vallahi benim duşa muşa gireyim bir kendime geleyim. Şu etrafı toparlayayım. Bir, bir saate bir saate yayın açarım gene. Gelmek isteyen gelir.